Olursunuz. Bu bir mailmiş arkadaşlar. Öncelikle onu bir bilelim. Hallo Melanie. Merhaba Melanie. Übermorgen kommst du ja in die Türkei. Ertesi gün diyor Türkiye'ye geleceksin diyor. Bunu söyleyen kişi Elif bu arada arkadaşlar. Elif Melanie'ye bir mail gönderiyor. Ertesi gün Türkiye'ye geleceksin diyor. Ich freue mich sehr. Çok mutluyum diyor. Bunun için çok mutluymuş çocuklar. Meine Mutter hat viele Fragen zum Essen. Benim annemin diyor birçok sorusu var diyor yemekle ilgili diyor. Yani yemek yapacakmış demek ki Melanie'ye neyi sevip sevmediğini soruyor kısacası çocuklar. Soracakmış. Also, öncelikle diyor arkadaşlar zuerst Frühstück, kahvaltıdan başlayalım diyor çocuklar. Magst du zum Frühstück? Kahvaltıda şunu şunu sever misin diye soruyor. Käse ne demekti? Onları siz söyleyin artık. Käse ne demekti?
Peynir.
Peynir,
Peynir,
Peyniri sever misin? Butter ne demekti çocuklar?
yağ,
tereyağı,
Tereyağı.
Evet, tereyağını sever misin? Ve Marmelade ne demekti?
reçel.
reçel,
Reçel. Diyor ki sen kahvaltıda peynir, tereyağı, marmelat mı seversin? O da yoksa diyor magst du nur Müsli? Sadece gevrek mi yersin? Müsli çocuklar ne biliyor musunuz? Genelde gençler bunu çok yapıyor da. Sütün içine böyle çikolatalı gevrekler falan atılıyor ya gençler. Onlara deniliyor, tamam mı? Yoksa diyor sadece diyor müsli mi yersin? Annesinin ilk sorusu buymuş çocuklar. Da kommt die nächste Frage. Diğer soru geliyor diyor çocuklar. Wir essen zum Mittag warm. Biz öğlenleri diyor çocuklar. Yeriz diyor. Ne yerlermiş? Ilık şeyler yerlermiş. Und du? Ya sen diyor. Meine Mutter kocht zu Mittag mantı. Annem diyor öğle yemeğine mantı yapacak. Mantının Almancası aynı arkadaşlar. Onlar da şey olmadığı için bizde var. Öğle yemeğinde mantı yapacak diyor. Kennst du das Essen? Kennst bilmek demek, tanımak demek arkadaşlar. Bu yemeği biliyor musun diye soruyor. Hiç yani tattın mı anlamında kullanmış. Es schmeckt einfach fantastisch diyor arkadaşlar. Gerçekten müthiş diyor. Gerçekten fantastik diyor. Yani çok lezzetli anlamında kullanmış çocuklar. Und das Abendessen ya akşam yemeğinde diye sormuş çocuklar. Wir denken, die Deutschen essen am Abend immer Brot mit Wurst. Biz düşünüyoruz ki diyor. Die Deutschen, Almanlar diyor, yerler diyor. Neyi yerler akşamları arkadaşlar? Her zaman sucuklu ekmek yerler. Yani onlar öyle düşünüyormuş. Stimmt das? Bu doğru mu diyor arkadaşlar. Schreib mir.
Bitte, lütfen bana yaz. Isst du zum Abendessen kalt? Akşam yemeğinde soğuk şeyler mi yersin? Yani soğuk şey pişmemiş şeyler arkadaşlar. Onu demeye çalışıyor. Mein Lieblingsessen, benim en sevdiğim yemek dolma arkadaşlar. Yani Elif'in en sevdiği yemek dolmaymış. Ach ja, was ist dein Lieblingsessen? Peki senin en sevdiğin şey nedir diyor. En sevdiğin yemek nedir diye sormuş çocuklar. Meine Mutter möchte kochen, was du magst. Annem diyor sen ne seversen onu pişirmek istiyor diyor. Arkadaşlar yine Türk misafirliğini görüyor musunuz? Ta kıza mail atıyor. Melanie, das sind viele Fragen. Melanie bunlar birçok sorulardır diyor ya. Bunlar senin sorularındır diyor. Cevap ver anlamında söylüyor. Bitte schreib mir noch heute. Lütfen diyor bugün mailime cevaplandırır mısın diyor. Bis bald. Yakında görüşmek üzere. Sevgilerle diyor Elif diyor arkadaşlar. Şimdi burada anlaşılmayan yer yoktur herhalde. 6 tane sorumuz var çocuklar. O sorulara cevaplamanızı istiyorum. İlk sorumuz Wer kommt aus Deutschland? Almanya'dan kim geliyor? Wann kommt sie in der Türkei? Türkiye'ye ne zaman gelecek? Was kocht die Mutter zum Mittag? Anne öğle yemeğinde ne pişirecek? Was ist Elifs Lieblingsessen? Elif'in en sevdiği yemek ne? Und was essen die Deutschen am Abend? Almanlar akşamları ne yer diye soruyor arkadaşlar. Soruları hemen cevaplamanızı istiyorum gençler. Uzun şekilde tabii. Bu arada Duygu var mı aranızdan? Mesaj atmış hocam derse giriş yapamıyorum bir türlü diye. Geldi mi Duygu? Gelmemiş. Boş ekran çıkıyormuş çocuklar. Arkadaşınıza ne yazık ki o giriş yapamamış.
Birinciyi kim cevaplamak ister? Wer kommt aus Deutschland? Kim Almanya'dan gelir?
Cevaplayabilirim.
Dur, ilk erkek sesi duydum. Enes, sen mi söylemek istedin?
Benim hocam. Evet hocam.
Enes'im söyle evlat. Ben de şuraya yazayım. Önemli arkadaşlar cevaplar. Siz de yazın isterseniz.
Melanie kommt aus Deutschland.
Harikasın. Melanie kommt aus Deutschland. Çocuklar bazen yanlış yazıyorum. Uyarın siz beni. Aus Deutschland. Evet, şunu uzatalım da aşağıya geçmesin. Güzel. Melanie kommt aus Deutschland. Wann kommt sie in der Türkei? Ne zaman gelecek Türkiye'ye?
Yapabilir miyim?
Yapabilir miyim hocam?
Azra Nur'un sesini duydum. Azra'm söyle kızım.
Übermorgen kommst du ja in die Türkei.
Çok güzel. Übermorgen kommt sie in die Türkei. Aferin sana. Was isst man zum Frühstück diyor arkadaşlar. Burada bir pasif yapı var. Man isst diyeceğiz. Man isst. Yenilir diyeceğiz. Zum Frühstück. Kahvaltıda yenilir. Ne yenilirmiş? Öznemiz man olarak geçiyor burada. Devrik cümle değil de arkadaşlar. Burada edilgen yapı var. Ona dikkat etmenizi istiyorum. Eğer bir cümleyi edilgen yapmak isterseniz başına man yazıyorsunuz çocuklar. Sonra fiilimiz geliyor. Man isst zum Frühstück. Kahvaltıda yenilir diyorum bakın. Ne yenilirmiş çocuklar? Birkaç tane örnek söyleyin yazayım.
Käse,
Käse,
Butter, Käse, doğru.
Marmelade.
Marmelade,
Marmelade. O da neydi?
oder Müsli.
Müsli değil mi arkadaşlar? Teşekkürler. Müsli. Evet çocuklarım. Buraya geçiyorum bakalım. Heh, geçti. Was kochte Mutter zum Mittag? Anne ne yapıyor çocuklar öğle yemeğinde?
Yapabilir miyim hocam?
Neriman söyle.
Die Mutter kocht zum Mittag Mantı.
Die Mutter kocht zum Mittag. Mantı değil mi? Aynen öyle. Bu arada şu D'nin D'si de büyük çocuklar. Şu baş harflerin hepsi büyük arkadaşlar. Ben bazen yazmamışım, ona dikkat edin. Was ist Elif's Lieblingsessen? Elif'in en sevdiği yemek nedir? Bunu kim söyleyebilir? Ceren hadi yap bana.
Ah be hocam.
Elif, bir dakika hocam, şuradaydı.
Elif. Evet.
Lieblingsessen ist dolma.
Aferin. Ist. Ist dolma mı dedin?
Hı hı.
Harikasın. Elif's Lieblingsessen ist dolma dedi arkadaşımız. Aynı bu şekilde yazılacak çocuklarım. Dikkat edin. Elif'in en sevdiği yemek. Bakın burada nin'in anlamı var. Aferin Ceren. Evet. Almanlar akşamları ne yer diyor. Kim cevap verebilir? Die Deutschen diyeceğiz ya da sie diyeceğiz çocuklar.
Yapabilir miyim hocam?
Yapabilir miyim hocam?
Enes'im söyle.
Die Deutschen essen am Abend Brot mit Wurst. Wurst. Nasıl diyeyim?
Die Deutschen yazamıyorum. <laughs> Deutschen yine yazamadım. Deutschen essen am Abend. Söyle evlat.
Brot mit Wurst.
Harikasın. Bro yine yazamadım. Brot mit Wurst. Yazıldığı gibi okunuyor gençler. Wurst şeklinde olacak arkadaşlar. Burası da önemli çocuklar. Buraya da bir tik koyabilirsiniz. Almanlar akşamleyin diyor sucuklu ekmek yer diyor. Çocuklar şuna dikkat etmenizi istiyorum. Die Deutschen yerine sie de yazabilirsiniz burada. O problem değil, tamam mı? Almanlar yerine onlar derken sie de kullanabilirsiniz burada. Sileyim mi gençler? Yazdık mı burayı? Yazıyor muyuz?
Yazdık.
Tamam. Şuraya bakmanızı istiyorum. Son yer arkadaşlar. Schau die Fotos an, fotoğraflara bakın diyor. Ve öğünleri altına yazın diyor çocuklar. Kim söyleyecek? Birinci öğünü kim söyleyecek?
Ben söyleyebilirim.
Hocam söyle. Ha, okey.
Söyleyebilir miyim?
Pardon gençler. Ben yazabilirsem siz söyleyeceksiniz zaten de. Evet. Elif'im söyle kızım.
Mittag.
Mittag. Aynen. Ne diyelim? Das Mittagessen diyelim. Öğle yemeği diyelim. Mittagessen. Harikasın. Şuna dikkat edin. Normalde sucuklu ekmek olması lazım burada. Sucuk, ekmeğin üstünde sucuk olması lazım ama burada resimde hata olmuş çocuklar. Peynir ya da yağ koymuşlar. Bu hangisi olabilir sizce o zaman?
Abend.
Abendessen.
Abendessen.
Das Abendessen. Abendessen. Diğeri ise arkadaşlar neydi? Das Frühstück değil mi? Kahvaltı zaten. Onlar da aynı arkadaşlar. Türkler gibi normalde Peygamber Efendimiz ne diyordu? Sabah kahvaltısını çok güzel yapın. Öğle yemeğini orta halli, akşam yemeğini fakir.
Ses gitti.
Sesim gelmiyor mu?
Şimdi geldi.
Şimdi geldi hocam.
Ben geldi.
Şimdi geldi hocam.
Frühstück'te kullanıyoruz arkadaşlar. Çocuklar, dersin dolmasına kaç dakika var?
6.
7.
1.40'da mı?
Hı hı.
Evet hocam.
Tamam, ona göre cümle kurduracağım çünkü size de ondan dolayı çocuklar. Şimdi arkadaşlar burayı yazdıysak artık buradan çıkıyorum. Sizden şu cümleleri kurmanızı isteyeceğim çünkü. Artık kitabımızı da kapatıyorum. Kitabımızda da şeyim kalmadı. Beyaz sayfamı açayım. Yazamıyorum. Yemeği de köfte yemek istiyorum. Bu cümleyi kim kurabilir bana çocuklar? Şöyle yapayım. Bir iki cümle kurayım. Siz o sırada yapın. İsterseniz o şekilde yapalım. Zaman kalmazsa da ödev olarak kalır gerisi.
Abend.
Çünkü böyle sınavda sordum arkadaşlar. Tabii sınav yine değişecek ama bunlardan var arkadaşlar. Yumuşak K'de sıkıntı var bilgisayarda.
Evet gençler. Birinciyi yapabilen var mı aranızda?
Ha, peki seninki ne olacak?
Ben yapabilir miyim hocam?
İsim.
Yapabilir miyim?
İsme bakmam lazım. Azra'cığım sen mi söyledin?
Elma.
İlk Neriman söyledi. Ben de yapabilirim.
Neriman söyle kızım.
Ich möchte Frikadellen zum Abendessen.
Ich möchte zum Abendessen. Önce onu söyleyelim. Akşam yemeğinde. Evet, güzel. Söyle bakalım.
Frikadellen
Evet. Essen değil mi?
essen. Evet.
Aha, harikasın. Doğru. Evet, ikinci cümleyi kim söyleyecek bana?
Ben söyleyeyim hocam.
Erkeklerden istiyorum. Mustafa'm söyle.
Ich möchte Pommes zum Mittagessen.
Benim yazmama izin vermiyor bu. Ich möchte.
Ich möchte
Tekrar söyler misin? Ne zaman? Ne zamanı söyle önce.
zum Mittagessen
Zum Mittagessen. Evet.
Pommes. Pommes.
Pommes. Essen. Bu kadar. Harikasın. Evet. Zora geldik bakalım. Kim söyleyecek? Bunu sözlükten bakabilirdiniz ya da internetten araştırabilirsiniz. Haşlanmış. Daha önce çıkmadı karşımıza çocuklar.
Hocam bir söyleyebilir miyim?
Onu bilerek söyledim.
Deneyebilir miyim?
Söyle bakalım yakışıklı evlat.
Ich möchte zum Frühstück gekochtes Ei, ha, gekochtes Ei.
Gekochtes. Harikasın. Bir dakika.
Ha, çok değişik hocam yazış.
Gekochtes. Aynen. Onu ileride öğreneceksiniz. Aa, bu bundan dolayı mıymış diyeceksiniz. Gekochtes Ei essen dedin değil mi?
Es, evet.
Harikasın. Kaynamış yani pişmiş anlamına geliyor bu arkadaşlar. Haşlanmış anlamına geliyor. Geçmiş zaman var burada. Onu da 11. sınıfta öğreneceksiniz çocuklar. Pişmiş yumurta istiyorum diyor. Şu an araya mı gireceksiniz, bitiyor mu dersleriniz çocuklar?
Bitiyor.
Bitiyor hocam.
Heh, iyi. En azından öğlene kadar.
Bitiyor hocam.
Sabahtan beri zordur sizin için de arkadaşlar. Allah kolaylık versin. Tamam çocuklar, bunları yazıp çıkış yapabilirsiniz. Dersimiz bitti çünkü. Teşekkür ediyorum katılımlar için.